Evet arkadaşlar, size bugün Samsung M on üç nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Bunun için iki yöntem var arkadaşlar. Bir tanesi kendi menüsü üzerinden sıfırlama. İkincisi de arkadaşlar Recovery Menu ile sıfırlama arkadaşlar. Şimdi kendi menüsünden sıfırlamadan önce arkadaşlar bilmeniz gereken e, cihazınızda Google ve Samsung hesapları varsa bunları silmeniz gerekiyor. Şöyle şöyle bir şarj kablomuzu bağlayalım. Şarj kablosu değil arkadaşlar, bilgisayar kablosu. Cihazın diğer kablonun diğer tarafını bilgisayara bağlıyoruz arkadaşlar. Ee, cihazımı görüyorsunuz. Şöyle model bilgisine de bir bakalım. Ee, M on üç olduğunu görün. Ayar telefon bölümüne giriyorum. Bakın altta telefon bölümüne girdim. Yıldız kare bir, iki, üç, dört kare yaptım. Bakın burada model bilgisi çıktı. M yüz otuz beş F görebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar ana menüye tekrar döndüm. Burada ayarlar menüsüne giriyoruz. Önce hesaplara girelim arkadaşlar. Bakın burada aşağıda hesaplar bölümü var. Bakın hesaplar bölümü, heh, şurada hesaplar bölümüne giriyorsunuz. Burada varsa arkadaşlar Google ve Samsung hesabı bunları siliyorsunuz. Silmezseniz açılış ekranına kalır ve bunları sizden ister. Sonra geri geliyoruz arkadaşlar. Genel yönetim bölümünün altında sıfırla var bakın en altta. Oraya giriyorum. En altta fabrika ve ürünleri sıfırlayı seçerek arkadaşlar tüm hepsini sil diyerek sıfırlayabilirsiniz. Fakat bazı cihazlarda arkadaşlar bu menüye giremeyebilir olabilirsiniz ya da telefonunuz açılmıyor olabilir. Ee, bunun için sıfırlamak için arkadaşlar Recovery menüde sıfırlamamız gerekiyor. Bunun için önce telefonumuzu kapatıyoruz. Bakın en üstte kapat tuşu var. Kapat dedim. Ee, bilmeniz gereken bir kabloya ihtiyacınız var. Kabloyu da bilgisayara bağlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle kabloyu taktım. Şarj işaretinin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakın bunu değil. Bundan sonra bir yeşil e, yuvarlaklı bir şarj işaretimiz var. Onun gelmesini bekliyoruz. Bakın biraz geldi. Burada ses yükseltme ve ses alçaltma ve power tuşları var. Ses yükseltme tuşuna basarken power tuşuna ikisine birlikte basıyoruz arkadaşlar. Bakın basmaya devam ediyoruz. Samsung logosu geldikten sonra arkadaşlar ikinci logo. Power'dan elimi çekiyorum. Ses yükseltme tuşuna basmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bekliyoruz. Bakın recovery menümüz geldi. Burada Wipe Data Factory Reset'i seçerek arkadaşlar ilk işlemimizi yapıyoruz. Burada Factory Data Reset'i seçiyorum. Tekrar Power tuşuyla arkadaşlar seçim yapıyoruz. Bakın alt kısımda onları sıfırladığını gösterdi. Şimdi en üst kısma çıkacağım. Orada Wipe Cache Partition bölümü var. Onu da seçiyorum. Bakın şöyle aşağı doğru geliyorum. Wipe Cache Partition'ı seçiyorum. Ona da yes diyorum. Power tuşuyla seçtim. Onu da yes dedim. Onu da sıfırladım arkadaşlar. Bakın alt tarafta bu kısımları gösterdi. Ondan sonra Reboot System Now diyerek cihazımızın kapanmasını bekliyoruz. Kapandı. Açıldı cihaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sıfırlama sonrası arkadaşlar cihazın açılması biraz zaman alabilir. O yüzden e, cihazınızın bu sırada herhangi bir şekilde kapatmayın. E, bağlantısını kesmeyin. E, Mümkün olduğu kadar sabırlı olun arkadaşlar. Bir şekilde cihazınız açılacaktır. E, bu kısımlar yavaş olduğu için ben biraz hızlandırdım. Bekleyelim. Bakın uygulama işaretimiz geldi. Sıfırlamamız tamamlandı. Buradan arkadaşlar ilk bölüm olarak kurulum ekranımız geldi. Buradan dili seçeceğiz. Şöyle next diyeyim. Next dedim. Tabii Türkçe seçmemiz gerekiyor. Tekrar geri geliyorum. Buradan dilden Türkçeyi seçiyorum. Tamam dedim. Devam diyorum. Kısmında da tamam dedim. Devam diyorum. Wi-Fi bölümüne atla diyeceğim arkadaşlar. Herhangi bir Wi-Fi bölümüne bağlanmayacağım ama bilginiz olsun. Cihazınızdaki Google hesabını silmez, e, silmezseniz arkadaşlar bu bölümde kalabilir. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Tekrar tarih kısmına ayarlamayacağım. Tekrar next next dedim. Ben herhangi bir şey yapamayacağım. Geç diyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Sonra geç diyorum. Geç dedim tekrar. Geç diyorum. Ortalama menü olsun dedim. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en hızlı şekilde cihazımızı sıfırladık. Burada geç diyorum. İleri diyorum arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem olmadan açıldı. Basit bir işlem, hepinizin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.